Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün Çorumlu komşumun tarifi ile Çorum köftesi yapıyoruz. Aslında tokmak köftesi olarak da biliniyor. O kadar lezzetli ki bir kere denedikten sonra hep yapmak isteyeceksiniz. Bildiğiniz köftelerden farklı bambaşka bir köfte tarifidir. Hadi buyurun tarifimize başlayalım. Malzemelerimizi bu şekilde hazırladık. Yarım kilogram tavuk kıyması, yarım kilogram bulgur, bir büyük kuru soğan ve baharatları hazırladık. Köfte leğenimizin içerisine yarım kilogram tavuk etini ekliyoruz. Üzerine yarım kilogram köftelik bulgur ekleyelim. Bir adet büyük boy kuru soğan ekliyoruz. Soğanı ince ince olacak şekilde doğrayalım. Ben mor soğan kullandım, daha lezzetli oluyor. 2 diş de ezilmiş sarımsak ilave edelim. Şimdi bu şekilde tavukla soğanı koyduktan sonra güzelce yoğuruyoruz. Ve kalan bulgurumu da ekliyorum. Tam yarım kilogram bulgur kullandık. Yarım kilogram tavuk ile yarım kilogram bulgur eşit olarak kullanıyoruz. Bu köftenin özelliği tavuk ile yapılmasıdır. Sadece tavuk etiyle hazırlıyoruz. Kıyma ile de hazırlanıyor ama tavuk etinin lezzetini ve tadını vermiyor. Bu şekilde yaklaşık 5-6 dakika kadar yoğuruyoruz. Bu aşamada su kullanmıyoruz. Suyu daha sonra ilave edeceğiz. Soğanlar içerisinde ezilene kadar bulgurla beraber yoğurmaya devam ediyoruz. Çorum'da eskiden tavuk etini kemiklerinden ayırdıktan sonra tokmakta döverek yağıyla derisiyle beraber tokmakta ezerek kullanırlarmış. Zaten tokmak köftesi adını da buradan alıyor. Etlerin tokmakta dövülerek hazırlanmasından kaynaklanıyor. Şimdi tabii ki kıyma makineleri var. Elektrikli ev aletlerinde kıyma haline getirebiliyoruz kendimiz. Bu şekilde kullanıyoruz. Evet, yeteri kadar yoğurduktan sonra üzerine baharatlarını ekleyelim. Birer yemek kaşığı acı pul biber ve reyhan, birer tatlı kaşığı kimyon, toz biber ve tuz, birer çay kaşığı kekik ve karabiber ekliyoruz. Bu Çorum köftesinin olmazsa olmazı reyhandır. Bir yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde koyduk. Lezzetini ve tadını, aromasını verecek olan reyhandır. Ve köftenin biraz da acı olması gerekiyor. O yüzden acı pul biber kullanıyoruz. Yani acı tadını yerken ağzınızda hissetmeniz gerekiyor. Zaten tavuk eti biraz acıyı kaldıran bir et türüdür. Baharatlarla beraber güzelce yoğuruyoruz. Artık bu aşamadan sonra yanıma da bir büyük kase su alıyorum. Elimi ara ara ıslatarak köftemizi yoğurmaya devam ediyorum.
İlk etapta su vermemiştik. Köftemizi tavuğun suyuyla ve soğanın suyuyla beraber yoğurmuştuk. Bu aşamadan sonra suyunu azar azar gerektikçe ilave ederek yoğurmaya devam ediyoruz. Bulgurlarımız yumuşayana kadar yoğurma işlemini devam edelim. Gerçekten çok lezzetli bir köfte tarifidir. Çorumlular genellikle misafirleri geldiğinde hep bu köfteyi yaparlar. Benim birçok Çorumlu komşumdan duyduğum ve öğrendiğim tarif bu şekildedir. Onların geleneksel yemeğidir aslında. Her misafirlerine yaptıkları ve tükettikleri, sık sık yaptıkları bir köftedir. Evet, köftemizi yoğururken içerisine un falan kullanmıyoruz. Sadece tavuk ve bulgurla kıvamını ayarlıyoruz. Elimizi ıslatarak köftemize şekil verme işlemine geçiyoruz. Yaklaşık 15 dakika boyunca köftemizi yoğurdum. Yumurta büyüklüğünde parçalar kopartarak elimin içerisinde bu şekilde bastırarak kenarlarında yuvarlak olacak şekilde düzelterek köftemize şeklini veriyoruz. Yarım santimden birazcık daha kalın olacak şekilde hazırlıyoruz. Öyle çok ince bir köfte yapmayalım. Evet, bu şekilde bir tanesini yaptık. Hemen tepsimin içerisine alıyorum. Köftemize şekil verirken elimizi mutlaka ıslatalım ki bu bize büyük kolaylık sağlayacaktır. Hem yapımı çok kolay, hem çok pratik, hem de çok az malzeme ile hazırlıyoruz. Üstelik çay saatlerinize hazırlayabilirsiniz. Misafirlerinize ve günlerinizde, oturmalarınızda hazırlarsanız gerçekten çok beğeneceklerdir. Herkes sizden tarifini isteyecektir. O kadar lezzetli ve bu tarifime o kadar güveniyorum diyebilirim. Sizler de denedikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşın lütfen. Evet, birkaç tanesini bu şekilde elimle hazırlıyorum. Biraz sonra size daha kolay bir şeklini de göstereceğim. O şekilde hazırlayabilirsiniz. Çorum köftesinin orijinal şekli ve görüntüsü bu şekildedir. Biraz büyük ve biraz kalın olarak hazırlıyoruz. Çok ince olmuyor. Yani konserve kapağı büyüklüğünde hazırlıyoruz. Olmazsa olmazımız da tabii ki reyhandır. Baharat olarak reyhan tadının biraz baskın olması gerekiyor. Evet, şimdi birkaç tanesini de konserve kapağı ile hazırlayalım. Konserve kapağının üzerine bir buzdolabı poşeti yerleştirdim. Elimi de ıslatarak üzerine bu şekilde bastırıyorum ve poşeti kaldırarak kapaktan güzel bir şekilde çıkartıyoruz. Tamamen hepsi aynı boyda ve düzgün olarak köfteler hazırlıyoruz. Elinde yapmakta zorlananlar da bu şekilde yaparak hazırlayabilir. Her iki şekilde de aynı oluyor arkadaşlar. Zaten önemli olan da lezzetidir.
Bakın nasıl kolay bir şekilde çıkıyor. Bütün köftelerimizi bu şekilde hazırlayalım ve tamamlayalım. Evet, köftelerimizin hepsini bu şekilde hazırladık. Şu rengine ve görüntüsüne bakar mısınız? İçerisindeki mor soğanıyla, biberiyle ve reyhanıyla, sarımsağıyla bambaşka bir lezzet oldu. Hatta Çorumlar bu şekilde çiğ çiğ dahi tüketiyorlar. Ben çiğ yiyenleri dahi gördüm. Şimdi pişirme aşamasına geçelim. Tavanın içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum ve az yağda kızartıyoruz köftelerimizi. Öyle çok fazla yağ kullanmıyoruz. Aslında Çorumlular hiç yağ koymadan yağsız tavada pişiriyorlar. Ama ben bu şekilde daha lezzetli olacağını düşündüğüm için biraz yağda kızartıyorum. Köfteleri tavaya koyduktan sonra biraz alt tarafı pembeleşince ters çeviriyoruz. Ocağın altında orta ayarda açalım. Çok harlı ateşte kızartmayalım ki içi dışı güzel bir şekilde pişsin. Evet, iki tarafı da kızardıktan sonra pişen köftelerimizi hemen tabağımıza alıyorum. Bu kadar kızartmak yeterlidir. Hatta biraz daha az kızartarak da ocaktan alabilirsiniz. Ben biraz daha çıtır sevdiğim için biraz fazla kızarttım. Görüyorsunuz ne kadar güzel pişmiş. Hemen diğer köfteleri de tavaya yerleştiriyorum. Bütün köftelerimiz bitene kadar bu şekilde pişiriyoruz. İsterseniz siz yarısını yağsız tavada da pişirebilirsiniz. O şekilde pişiriliyor aslında. O zaman da çok lezzetli oluyor. Eğer tavuğu but kısmından kullanıyorsanız, biraz yağlıysa tavuğunuz hiç yağ koymadan da pişirebilirsiniz. Evet, pişen köftelerimizi hemen tabağımıza alıyorum. Gerçekten şu kokuyu duymanızı isterdim. İçerisindeki baharatların aromasıyla, sarımsağıyla ve tavuğun lezzetiyle gerçekten muhteşem bir koku sardı evimizin içerisini diyebilirim. Evet, ben köftelerimin hepsini kızarttım. Gördüğünüz gibi yarım kilogram tavuk etinden ve yarım kilogram bulgurla hazırladık. Bu kadar bereketli, doyurucu ve sağlıklı köfteler yaptık. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Çorum köftesi yani tokmak köftesi hazırdır. Tabii ki videomu izleyen Çorumlu arkadaşların yorumlarını da bekliyorum. Bakalım onlar beğenecekler mi? Kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.